Yani bence bir şey yoktur. Hani umarım da yoktur ama diyelim ki söylediğin gibi bir şey var. Kimden öğreneceğiz?
Bilmiyorum. O benden bir şey saklıyor hissediyorum. Dün gece uyuduğumuzda ağladığımı duydum. Ya bayılması, tansiyon falan dedi ama bence değil.
Ne peki?
Bilmiyorum ama bir şekilde öğreneceğim.
Kimden öğreneceksin?
Bilmiyorum. Gerekirse tüm hastaneye soracağım ama bir şekilde öğreneceğim.
Abim biliyor mudur?
Bilse de söyler mi ki?
Bence birine gitmeden önce ona gidelim. Deneyelim şansımızı.
Hadi.
Ben seninle aslında başka bir şey konuşmaya geldim.
Ne oldu?
Bu e, esmer güzel kız var ya, Pırıl mıydı?
Parla.
Parla.
Evet.
Senin kardeşindi değil mi?
Evet.
Onunla ilgili bir durum var.
Ne oldu?
Ya aslında tam olarak onunla ilgili değil de Rengin Hoca ile ilgili. Konuşmamız lazım.
Ne demek ölecek Maral?
Yani sen de M R'ı görsen konumu o kadar sıkıntılı ki. Bir de biliyorsun bu tümör en hızlı yayılan, en agresif tümör türü. Ya ne yapılabilir? Yapacak bir şey yok.
Tamam Harun Hoca, Harun Hoca bir yolunu bulur yani, Harun Hoca bul bulmaz mı?
Bulur da Rengin Hoca ameliyatı bile kabul etmiyor şu anda.
Nasıl kabul etmiyor ya? Ya nasıl kabul etmiyor? Yani çocuğunu da mı düşünmüyor? Ölüme mi terk edecek kendisini ya? Hayır Parla'yı hiç mi düşünmüyor? Gerçekten an anlamıyorum.
Abi? Kim? Kim ölüyor?
Bir, bir...
Hastamız, hastamız, bir tane hastamız var onun hakkında.
Abi, Parla dedin, kızı dedin. Annem? A- annem iyi mi? Annem nerede? Abi annem nerede?
Parla, Parla. Bak güzelim, Parla. Parla. Abicim bir dinler misin?
Parla bir dursan mı artık?
Parla bak dinlemeden hareket ediyorsun.
Parla.
Parla her şeyi Bir dur, bir dur.
Anne. Abi annem nerede?
Bilmiyorum, dur bir. Lütfen.
Abi ne duracağım ya? Annem ölüyormuş, ne duracağım ya?
tamam, Bir dur bak bilmiyoruz. Lütfen bir sakinleş.
Abi annem nerede?
Dur. Tamam bir Parla.
Bahar abla. Bahar abla.
Parla. Parla.
Oluyor doğru mu?
Bilmiyorum, doğru herhalde.
Ben hala inanamıyorum, şaka gibi.
Ben de dünden beri böyle böyle film şeridi gibi Rengin'e söylediğim kötü şeyler aklımdan geçiyor ya sürekli. Tam hak etmişti o zaman ama...
Şimdi hiçbir anlamı kalmıyor.
Hiçbir anlamı kalmıyor.
Parla, bir durur musun? Parla lütfen dur bak bir dinle.
Parla.
Parla. Çağla abla annem nerede?
Ee, ne oldu?
Çağla abla annem nerede?
Ne oldu?
Rengin Hoca'yı öğrendik, o da bizi duydu.
Biz derken?
Maral.
Ee, bir tanem bir sakin ol. Ne oldu?
Çağla abla ben, ben bir şeyler duydum. Annem iyi mi? Annem nerede?
Ee, bir oturup konuşalım mı biz?
Hayır, istemiyorum Çağla abla.
Gel bir Canım benim. Tamam ben seni götüreceğim annene. Tamam mı? Bir sakin olalım şimdi. Tamam. Sakinleş. Sakinleş bebeğim.
Tamam hadi gidelim.
Ben götüreceğim.
Tamam gidelim hadi.
Tamam. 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 Tamam bebeğim.
Anne!
Parla.
Anne!
Gözünü
Parla. Anne sen ölüyor musun?
Kızım.
Doğru. Benim duyduklarım doğru.
Hayır anneciğim.
Sen ölüyorsun ve bunu bana söylemeyecek miydin?
Anneciğim bak bak söyleyecektim.
Bana anneciğim falan deme. Ben senin kızın falan değilim, tamam mı? Bir insan kızına bunu yapmaz.
Anneciğim,
Bir insan kızına bunu yapmaz.
Parla, Parla, Parla.
Anlatacak mıydın? Anlatmayacaktın. Bana sakın yalan söyleme. Anne çok olsa gerçekten anlatırdın. Tansiyonum düştü diyerek bana yalanlar söylemezdin.
Anne yalan değil ya.
Yalan anne.
Yalan değil anneciğim. Bak gel güzel.
Anne bırak. Bırak bak sakın. Her zaman olduğu gibi beni, beni öyle yapayalnız bırakıp gidecektin değil mi?
Hayır, hayır anne ben seni bırakır mıyım? Ben bırakmayacağım. Seni bırakmayacağım.
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Sen benim için şimdiden öldün. Sen bittin benim için.
Anne, Bak bir dinle beni ne olur. Parla da bir şey söyle.
Canım. Rengin, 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 Rengin.
Abim bakar mısın ya abim? bak.
Uras dur. Umay sen. Dur tamam. İkisi hallederler.
Rengin.
Tamam gel. Gel gidelim hadi gel.
Rengin iyi misin?
Ay beceremedim ben yine beceremedim.
Neyin var?
Sadece korkuyor.
Neyin var?
Sadece korkuyor.
Başım çok.
Odaya alalım. Hadi odaya alalım hemen.
Gel, gel, Gel. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Renginciğim tamam ne olur. Tamam. Tamam canım tamam hadi. Hadi canım.
Asla affetmeyeceğim.
Parla bir dur artık ya. Parla.
Ya ne ne? Ne? Ama ben çok kötü.
Ya. Ya. Ya.
Tamam.
Daha iyi misin?
Parla'dan haber var mı?
Yok canım, daha yok.
Ameliyat olmayı kabul etmişsin. Harika. Ama Rengin benim bu ameliyatı bir an evvel yapmam lazım.
Parla beni affetmeden olmaz. Bahar, Parla beni affetmeli, ben öyle olabilirim ameliyatta.
Edecek. Edecek. Affedilecek bir şey yok. Bunu o da biliyor. Sadece biraz kızgın sana. Parla'nın huyunu biliyoruz artık hepimiz. Önce kızacak sonra anlayacak. Tamam? Tamam. Lütfen. Bak, bak. Umay'dan mesaj var. Hastanenin yanındaki parktalarmış beraber. Dur, Rengin.
Yok, bunu çıkaralım. Çıkaralım, ben kızımla konuşayım.
tamam, tamam, tamam.
Rengin.
Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar gitmem gerekiyor.
Tamam.
İnan bana kızımla konuşmak şundan çok daha iyi gelecek.
Ge- gelmemi ister misin?
Hayır, yalnız konuşayım. Bakın gerçekten iyiyim.
Yardım edeyim ben.
Yok, gerek yok. İnanın bu bana daha iyi gelecek.
tamam, Tamam, evet.
Oh.
R- Rengin.
Efendim.
O zaman ben e, yarın için programı oluşturuyorum.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Yarın ameliyatı yapmam lazım.
Tamam.
Tamam.
İyiyim. Tamam. Yarın da ameliyat oluyorum.
Okey.
Parla. Sen mi söyledin?
Parla konuşmamız gerekiyor.
Benim konuşacak bir şeyim yok.
Anneciğim.
Benim için öyle.
Parla. Parla. Parla dur ne olur yapma Parla. Parla anneciğim ne olur.
Yani ne yapma ya, ne yapma. Her şey yapan sensin. Bana böyle bir şey nasıl söylemezsin sen ya? Ben yeni babamı kaybettim. Bir veda bile edemeden en son ona ne dedim diye kaç gece düşündüm biliyor musun? Biliyorsun, biliyorsun ya. O zaman bana bunu nasıl yapabilirsin? Niye?
Anneciğim, anneciğim.
Niye? Niye ya?
Çok özür dilerim.
Niye ben seni kaybedersin?
Anneciğim. Çok özür dilerim. Ben senden çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sen beni böyle bırakıp gidersen bana ne olur diye düşünmedim mi ya?
Söylemediğim için çok özür dilerim. Onları yaşattığım için çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama bu hissettiğini hissetmemen için de anneciğim. Bak yemin ederim. Çünkü biliyorum. Annenin gözünün önünde gün be gün erimesinin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Bak bunların hepsini anneannenle yaşadım. Sabah kalkıp kulağımı nefesine yaklaştırırken ya duymazsam demek. Ve bir gün gerçekten sonunda duymamak ne demek? Gerçekten çok iyi biliyorum bunu, ben yaşadım Parla. Yaşadım, yemin ediyorum sana, bak bunları yaşamaman için de sana yemin ediyorum anneciğim, yemin ediyorum.
Anne, anne ben, anne ben seni kaybedemem. Ben seni kaybedemem. Ben seni öyle bir şey olamaz. Sen benim her şeyimsin.
Sen de benim, sen de benim güzelim, sen de benim güzelim.
Anne, anne duyduklarım yanlış mı anne? Anne iyileşeceksin değil mi? Bak sakın, sakın, bak sakın anne beni böyle bırakıp gidemezsin, tamam mı?
Bak sana söz veriyorum.
Beni böyle bırakıp gidemezsin.
Tamam, o ameliyatı olacağım. Söz veriyorum o ameliyat olacağım ama gel. Oh. Gel. Bak, ameliyatla ilgili bilmen gereken şeyler var.
Anne ben, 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 ben bir şey bilmek istemiyorum. Tamam mı? Ben bilmem gereken her şeyi öğrendim. Sen o ameliyata gireceksin ve çıkacaksın. Sonra sen yetmiş yaşına geldiğinde bile biz seninle kavga edeceğiz, tamam mı? Anne tamam mı? Tamam mı? Söz ver.
Söz. Söz veriyorum.
Hadi gel eve gidelim. Sen de dinlen, tamam mı?
Benim daha iyi bir fikrim var. Şey yapalım. Bugün anne kız günü yapalım mı?
Ne yapalım?
Ne olur.
Anne, biz onu sen iyileşince yaparız, tamam mı? Tamam mı?
Aa, şimdi yapalım. Ne yapalım hadi söyle. Hadi.
Sadece biraz böyle duralım, tamam mı?
Tamam. Tamam bebeğim. Böyle dur.
Böyle duralım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.